Çalışmaları da yine aynı dönem içerisinde yapıldı.
Aşamasında 1 ve 2 adet sizlerle 2023 yılı ile ilgili küçük sanayi siteleriyle Kütahya'daki en büyük sıkıntı o. Ben geçen en son KÜSO toplantısında bununla ilgili de bir görüş konuşma da yaptım. Kütahya'nın ihtiyacı olan işte Bereket Sanayi Sitesi gibi bir kooperatifin Kütahya'da kurulması, yani işte gıdacılar kooperatifi gibi bir kooperatifin kurulması. Tabii orada devlet ve belediyeler buranın altyapılarını ve arsa bedellerini çok cüzi şartlarda verebiliyor. Bir de az önceki senin söylediğin şey de doğru. 5000 metrekarelik bir yer alacaksın ki 1500 metrekare civarında bir tapulu mülk yapacaksın. Bir de genel giderleri var. Bir de en önemli şey organize uygulama yönetmeliklerinde depolama yapamıyorsun, farklı üretimler yapamıyorsun. Bunlar izine bağlı, devir yapamıyorsun. Biz burada sadece ve sadece alınan, hepimizden alınan bedel altyapı katılım bedeli. Biz arsa satmıyoruz. Yani devlet bu arsaları bize bedava veriyor. Bedavaya yakın veyahut da kamulaştırma bedellerinin dışındaki olanları bedava alabiliyoruz. Biz sadece ve sadece sizlerin altyapısı için gerekli olan yol, su, elektrik, doğalgaz, aydınlatma, güvenlik, bununla ilgili. Biz hakikaten diğer OSB'lere göre baktığımız zaman bir girişimiz var. İnşallah yapabilirseniz de bir çıkışımız olacak. Ben hem bunu belediye meclisinde hem de burada ciddi anlamda özveri göstererek yapıyoruz. Hızlanma şeridimiz yapıldı. Çok şükür Kütahya bölge tarafına gidenler beklemeden çıkıyor. Yani TOKİ şehir bağlantısını da yaptırabilirseniz bizim için en popüler organize sanayilerden birisi olacağız. Bunu tabii küçük sanayilerle de etrafına şenlendirebilirseniz Kütahya 30 Ağustos Organize Sanayi Bölgesi hem yatırımcısına hem de çevresine en iyi veriyi verecek, getiriyi sağlayabilecek bir OSB olacak. Onun için bu bir görüş doğru, gönül ister devletimiz de o yatırımları bize bedavaya yapsa biz ama dedik, kredi kullanmadan kendi öz kaynaklarımızdan gidiyoruz. Hepimizin iş yerlerinde trafolar var. Bir şalter aldığımız zaman dumanımız çıkıyor. Yani hepimiz bir yatırımcıyız. Bir kablo aldığımız zaman bir yerden bir yere bir makine taşıdığımız zaman ciddi bedeller ödüyoruz. İnanın yani maliyetlerde herhangi bir karlılık işe konulmadı. Hatta birkaç defa inceledik. Çevre OSB'lerden yatırım bedelleri aldık. Çıkarttığımız şey en uygun olduğunu düşünerek çıkarttık ama Zekeriya abinin düşüncesi de doğru. Yani
Başkanım,
İnşallah gelişen o özellikle TOKİ bağlantısıyla da halk otobüsleri, ulaşımla ilgili sorunları da çözebilirseniz önümüzdeki dönemde bizim servis giderlerimiz belki daha azalacak. Daha rahat şehire ulaşım kolaylaşacak. Bu bir ivme. Yani bu ivmeyi sadece altyapı bu işin içinde en ufak şeylerin başında. Yani dediğimiz gibi işte Eskişehir'deki metrekare fiyatlarını, Bursa'daki metrekare fiyatlarını gördüğümüz zaman insanlar oraya gidiyor. Bu sadece bizim OSB'mizin sağlayacağı değerlerle değil, Kütahya'nın sağlayacağı değerlerle. Ama Kütahya önümüzdeki 10 yılın en iyi sanayi kentlerinden bir tanesi olacak. Biz ne kadar beğenseniz de beğenmeseniz de iyi noktaya doğru gidiyoruz. Bunların yani Zekeriya abi buradaki ilklerden birisi, çektiği sıkıntıları falan duyduğumuz zaman biz bunları yani sağ olsun devletimiz her zaman yanımızda oldu. Sıkıştığımız zaman desteklerini verdi. Ama bundan sonra biz kendi şeyimizi, sorunlarımızı kendimiz çözer hale geldik ve bundan sonra da iyi noktaya doğru gidiyor. Hepiniz değerlisiniz. Hepiniz iyi şeyler yapıyorsunuz, üretiyoruz. Yani devletimize katkı veriyoruz. Ondan dolayı.